Alevi vatandaşların Hazreti Muhammed'in veda hacı dönüşünde Hazreti Ali'yi halife ilan ettiği ve İslam dininin tamamlandığı gün olarak kabul ettiği GADİR İ HUM Bayramı HATAY'DA da çeşitli etkinliklerle kutlandı. Kimi vatandaşlar kent içerisinde bulunan türbelere akın etti, kimi de kurban keserek ibadetini yerine getirdi.
Acelesi yok.
Kurban kesimiyle birlikte kazanların kaynadığı ve ibadetlerin yapıldığı GADİR İ HUM Bayramı'nın en önemli özelliği de Alevi vatandaşların bugün de herhangi bir ticari faaliyette bulunmaması. Üç semavi dinin barış ve hoşgörü içerisinde yaşadığı HATAY'DA bu yılda başta Alevi vatandaşlar olmak üzere kentteki her dinden ve her mezhepten esnaf kepenk kapattı. Sabahın erken saatlerinden itibaren türbelere akın eden Alevi vatandaşlar özellikle her GADİR İ HUM Bayramı'nda ilk uğrak mekanı olan Habib-i Neccar Dağı'nın tepesindeki Sultan Habibi Neccar makamını da ziyaret etti. Yaklaşık 4 kilometrelik dağın zirvesinde bulunan Sultan Habibi Neccar Türbesi'ni uzun ve dik yokuşuna rağmen ziyaret eden yaşlı genç, çoluk çocuk çok sayıdaki vatandaş tütsü yakıp dualar etti.
Acelesi yok. Şey yapsın.
Herkese inşallah mutlu, huzurlu günler diliyoruz. Barış içinde herkes yaşasın. Hiç olay istemiyoruz. Kardeş gibi biz burada geçiniyoruz. Bizi kimse rahatsız etmesin.
Allah'tan huzur, mutluluk, barış.
Ailemin güzel bir biçimde yaşamasını dua etti. Dünya barışını dua etti.
Alevi vatandaşların inançlarına göre cehennem ateşinin dahi söndüğü gün olarak kabul ettiği GADİR İ HUM Bayramı'nda kurban kesimiyle birlikte buğday ve etin haşlanmasıyla yapılan yöresel yemek hirisi de dağıtıldı.
Şimdi gelemem.